Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Almanya'ya geliş yöntemleri hakkında bir video yapmak istiyorum. Almanya'ya hangi yollarla gelebilirsiniz? Bununla ilgili bir video yapıyorum. Hadi başlayalım. Almanya <clears throat> gelişmiş bir eğitim ve iş imkanlarıyla öne çıkan bir Avrupa ülkesi arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve Almanya'ya gitmek isteyenler için aslında birçok seçenek bulunmakta. Ben bu videoda Almanya'ya gelmek için en bilinen yöntemleri kısaca anlatmak istiyorum. Her bir seçeneğin tabii ki gereklilikleri ve avantajları var, dezavantajları var. Ama yine de Almanya'da bu deneyimi nasıl gerçekleştirebileceğinize dair bir deneyim ya da bir öngörü sahibi olacaksınız. Şimdi ilk olarak üniversite eğitimiyle başlayalım. Almanya'da üniversite eğitimi alarak kalabilirsiniz ve bu en yaygın yollardan bir tanesi. Alman üniversitelerinden kabul almalısınız önce. Şartlı kabul ya da vesaire fark etmiyor ama öğrenci vizesi olarak başvuru yapıyorsunuz. Baktığınız zaman Almanya'daki üniversiteler uluslararası <clears throat> öğrencilere geniş bir yelpazede lisans eğitimleri sunuyor. Yüksek lisans eğitimleri sunuyor. Tabii ki bu üniversitelerin genellikle eğitim dili genellikle Almanca veya İngilizce ama İngilizce daha çok böyle mühendislik alanlarında vesaire bulunuyor. Diğer sosyal bilim alanlarında vesaire Almanca temel eğitim dili. Almanca bilmeyen kişiler için de bazı üniversitelerde şartlı kabul imkanı var. Fakat siz yine de TestDaF dediğimiz gibi testlerden ya da DSH dediğimiz gibi testlerden bir sonuç alırsanız bu sizin için başvurunuzu daha güçlü hale getirecektir. Bir diğeri mavi kart. Bununla ilgili daha önce video yapmıştım. Mavi kart nedir? Almanya'da bir meslekte, kalifiyeli bir meslekte nitelikli ve kalifiyeli bir iş bulan, iş bulmak isteyen ya da böyle bir niteliğe sahip olan kişiler için sunulan bir uygulamadır. Mavi kart Avrupa Birliği ülkeleri dışından gelenler için çalışma ve yaşam izni sağlar arkadaşlar. Özellikle Almanya'da. Bu kart alabilmek için öncelikle Almanya'da bir iş bulmalısınız. Bir firmayla sözleşme, Arbeitsvertrag dediğimiz sözleşmeyi yapmalısınız. Ayrıca da brüt maaşınızın belli bir seviyenin üstünde olması gerekir. Brüt maaşında sanıyorum ki 50 bin ve üstü olması gerekiyor ama emin değilim, bunu internette araştırabilirsiniz. Buna daha fazla değinmeyeceğim çünkü mavi kartla ilgili bir videoyu daha önceden yapmıştım. Bir diğer şey yüksek lisans eğitimi. Almanya'da yüksek lisansla diploma yapmak, pardon arkadaşlar burayı düzeltiyorum, <laughs> cümleyi kuramadım. Almanya'da lisans diplomanızla yüksek lisansa başvurmak istiyorsanız, burada yüksek lisans yapmak istiyorsanız öncelikle Alman üniversitelerinin ya da başvurduğunuz üniversitelerin gereksinimlerini, istediği belgeleri incelemelisiniz.
Lisans not ortalaması genellikle Almanya'da 2.50 veya 2.70'in üzerinde olmalıdır. Ama benim kendi görüşüm 2.70'in üzerinde olursa daha iyi olur. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Bazı programlar için özel giriş sınavları olabilir veya mülakatlara da katılma durumunuz olabilir. Sizi mülakatlara çağırabilirler. Bunun yanında yüksek lisans eğitimi için başvururken birçok kişinin internette sorduğu bloke hesap açmanız da gerekiyor arkadaşlar. Bunu da buraya not düşeyim. Bir diğer yöntem iş arama vizesiyle Almanya'ya gelmek. Almanya'da iş aramak ve iş bulma sürecini yakından deneyimlemek istiyorsanız 6 aylık bir iş arama vizesi mevcut. Bu iş arama vizesiyle Almanya'ya gitmenize, gelmenize izin verilir. Bu süre zarfında da farklı işverenlerle iş görüşmesi yapabilirsiniz. İş başvuruları yapabilirsiniz. Vorstellungsgespräch dediğimiz o iş mülakatlarına katılabilirsiniz. Ve iş bulduğunuzda oturum iznini çalışma iznine dönüştürmek için gerekli başvuruları yapmalısınız. Bürokrasiye bu konuda önem vermelisiniz. Son zamanlarda görüyorum bu vizeyle de çok fazla Almanya'ya gelen kişi var. Bir diğer vize yöntemi veya Almanya'ya gelme yöntemi <clears throat> bir meslek dalında eğitim almak isteyenler için mesleki eğitim veren firmalarla anlaşma yapmak. Almanya'da bu eğitim seçeneği de mevcut arkadaşlar. Şehirlere göre bakabilirsiniz. Stuttgart, Hamburg, Berlin vesaire. Bu vizede fakat şöyle bir şey olabilir. Dil becerinizi kanıtlamanızı sizden isteyebilirler. En az B1 seviyesinde. Mesleki eğitim süreci arkadaşlar hem teorik dersleri hem de pratik stajları, dersleri içeriyor kendi içerisinde ve genellikle bir süre boyunca sürer. Atıyorum 3 ay, 5 ay ve bu yöntemle de Almanya'ya gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna doğru gelirken şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Almanya zengin bir ülke. Eğitim kalitesi açısından da zengin, ekonomik fırsatları açısından da zengin bir ülke. Hatta ve hatta kültürel miras açısından da çok zengin bir ülke. Ve bu faktörler Almanya'yı birçok insanın gözünde cazip kılan unsurlar. Şimdi ben bu videoda ele aldım. Hangi konular var? Üniversite eğitim konusu var, mavi kart konusu, yüksek lisans eğitimi var, iş arama ve mesleki eğitim gibi farklı yolları size anlatmaya çalıştım bu videoda. Şimdi bunların hepsi Almanya'ya ulaşmanın kapılarını aralıyor aslında. Hangi seçeneğin senin hedeflerine, sizin hedeflerinize uygun olduğunu anlamak, belirlemek ve gereken adımları atmak Almanya'da yeni bir başlangıç yapmanın aslında ilk adımı. Unutmayın ki yani buradaki her seçenek kendine göre avantaj ve dezavantajlara sahip ve eminim ki bu sürece başladıktan sonra da kendi hayatınıza daha çok olumlu, unutulmaz bir deneyim katacaksınız. Bu sebeple arkadaşlar size bu yolunuzda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi olur her şey. Umarım çok büyük zorluklarla karşılaşmadan isteklerinizi, dileklerinizi yerine getirebilirsiniz.
Düşünceleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.